Merhaba değerli dostlar. Bugün bir konuda açıklama yapma gereği duydum. Bazı kendini özgüvensiz hisseden, makam mevki korkusu olan insanların birilerine yalakalık etmek için paylaşımlarımı alıp birilerine taşıdığını duydum. Arkadaşlar bu benim tartışabileceğim bir konu değil. Yani o hamurdaki insanların yapabileceği, o karakterdeki insanların yapabileceği işler benim hamurum değil, yapabileceğim bir şey yok. Ama emin olun kimsenin makamında, mevkisinde, yerinde, hatta koltuğunda gözümüz yok. Hatta kim nerede mutluysa orada yaşasın, bizim için en güzeli o. Ama şunu özellikle belirtmek istiyorum ki sistemin hataları var ve biz bunları kendi açımızdan düzeltmezsek, hatta düzeltmek değil de bunları eleştirmezsek biz de bu sefer o sistemin parçası olmuş oluruz. Yarın bir gün bir arkadaşımız haksızlığa uğradığı zaman biz de o arkadaşımızın uğradığı haksızlıktan bir nebze nasiplenmiş oluruz ve rahat şekilde başımızı yastığa koyup uyuyamayız. Ben şahsen böyle düşünüyorum. Yani haksızlıklara karşı bu şekilde, evet önceden yaptığım haksızlıklar oldu ama şimdi asla yaptıklarımdan pişman oldum ve asla bu olayları savunmuyorum. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bazıları siyasi bir görüşümün olduğunu savunmuş. Komik. Ben hiçbir siyasi görüşe tabi değilim. Hatta olabildiğince hepsini eleştiriyorum. Yani A'sı, B'si, C'si falan falan hiçbiri umurumda değil. Evet, bazıları makam mevki edinmiş ama yani bence doğru yerde doğru şekilde değiller. Bana göre değiller. Herkesin düşüncesi farklı ama kimse benim nerede nasıl gördüğümü eleştiremez. Bu onların haddine değil. Ayrıca bunu devlet kurumu içinde yapmanız saçma. Biz 696'ya tabi, kanun maddesine tabiiz. Ama birçok arkadaşımız 657'ye tabi. Şimdi 657 bir memur çıkıp da ya sen şöyle yapıyorsun dediği anda bitti. Sen bir başkasının görüşünü, siyasiliğini sunmuş oldun. Bittin. Sen siyasi bir görüşe kanunen dahil olamazsın, eleştiremezsin veya şey yapamazsın. Ama bizde öyle bir madde yok. Bizde yani çok aşırı partizanlığa gitmediği müddetçe problem yok. Yani bir partiye üye olamazsın, evet o var ama eleştiremezsin demiyor. Kanunlar böyle. Şimdi arkadaşlar birilerine yalakalık etmek için ya bakın bakın bu böyle paylaşmış filan. Bu karaktersizliği boş verin. Yarın bir gün sistem değiştiği zaman kimin bir taraflarını yalayacaksınız? Hiç düşündünüz mü? Bana mı geleceksiniz? Bir başkasına mı gideceksiniz? Yapmayın. Bunlar yanlış hareketler. Ki bunları birileri gelip size söylüyorsa, bakın efendim böyle böyle var, bak bu böyle böyle yapmış filan falan, onları derhal kovun. Çünkü o insanlar bugün beni size karşı gambazlıyorsa yarın da sizi başkalarına karşı gambazlayacaktır. Bu insanlar mantar gibi kendi beyinlerinde herhangi bir düşünce barındırmaz. Bir başkasının barındırdığı düşünceye de mantar gibi konmaya çalışır. Çünkü gerçekten bir fikre sahip değillerdir. Bu adamların gelecek kaygısı da yoktur. Köpek balığına yapışan vantoz balığı gibi ona yapışır ve onun leşlerinden nemalanmaya çalışır. Şimdi o karakterli insanlara şunu sormak istiyorum. Siz yarın bir gün bir mantıksızlığa, bir adaletsizliğe maruz kaldığınız zaman kime gideceksiniz? Hadi diyelim ki Bulunduğunuz sistem, yalakalık ettiğiniz sistemin içinde bulunan bir kategoriye sahipse ve siz bunun da içinde istemeden dahi olsa bulunmuşsanız ne diyeceksiniz? Ya biz böyle böyle yapmıştık da ama şimdi bize de böyle oldu mu diyeceksiniz? Yoksa her zaman dimdik, kardeşim bu adaletsizdir, bana da olsa adaletsizdir, ona da olsa adaletsizdir, buna da olsa adaletsizdir deyip kendinizi adil bir şekilde ortaya çıkaracak mısınız? Bunu soruyorum yani, cidden soruyorum. Bir de şu konu var. Kendi fikirlerinizi üretin. Gerçekten üretin. Yani misil gibi yaşamayın abi. Arkadaşlar kendi fikirlerinizi beyan edin. Kendi fikirlerinizi sunun. Sustuğunuz zaman bir gün sustuğunuza pişman olur. Bir başkası sizin yerinize konuştuğu zaman da zorunuza gider. Neden benim takipçilerim bana sürekli evet abi iyi konuşuyorsun? Arkadaşlar siz de konuşabilirsiniz. Siz de söyleyebilirsiniz. Sizin de fikirleriniz var. Yüzlerce insan mikrofona geliyor, konuşuyor. Hatta özellikle konuşmak istiyorum diye yazanlar var. Yani bu insanların fikri var da sizin yok mu? Siz kendi beyniniz yok mu? Bunu sadece birileri düşünsün biz yapalım diye mi düşünüyorsunuz? Düşünün. Çünkü sizden sonra gelecek nesil de kendi düşünce yapısını oluştursun. Kendi fikirlerini, kendi geleceğini oluştursun. Misil gibi yaşamasın birileri gibi. Birilerine yalakalık etmek için orada durmasın. Gerçekten kendi fikrim var. Evet hayır burada yanlış yapıyorsunuz deyip dur desin. En üstteki makama da dur desin. En üstteki makam en aşağıdakine de desin. Sen yanlış yapıyorsun desin. Yanlışı yanlış demek gerekiyor. Bu bir gerçek. Son olarak da arkadaşlar, eğer bir şeyde çok tutumluysanız, evet ben bunu yapıyorum, benden başka kimse bunu yapamaz, etrafımdaki insanlar da bunu yapmak zorunda veya bunu görmek zorunda, sen şunu yapamazsın derken ilk önce kendi kirli çamaşırlarımızı bir görelim. Zamanında ne haltlar yemişiz, kimler biliyor, kimler bilmiyor. Eğer bunlar ortaya çıkarsa bir daha milletin yüzüne bakabilir miyiz? Bir bakmak lazım yani bu işlere. Ondan sonra çıkıp da vay efendim sen böyle böyle falan falan demek lazım. Tabii herkes kendine göre efe, herkes kendine göre delikanlı. Ben kimseye göre ne efeyim ne delikanlıyım. Yani kendime göre çok öyle efelenen bir insan değilim. Ama şunu özellikle belirtmek istiyorum. Kimse masum değil. Kimse de masumu oynamasın. Herkesin böyle yüz kızartıcı ciddi ciddi ayıpları var. Ben bir medyacıyım. Evet, bir gazeteciyim, aynı zamanda yeni oldum. Yani bunları çarşaf çarşaf sergilemek de benim için güzel bir şey olacaktır ama o karaktersizliğe girmem. Emin olun, yapmam bunu yani. Ki kimlerin neleri var onları da biliyorum. O yüzden herkes yerinde otursun. Herkes doğruyu savunsun. Herkes adaleti savunsun. Herkes güzel olana baksın. Çünkü güzel bakmak sevaptır diye bir hadis-i şerif var. Çok dininiz nedir, şey nedir, neye inanırsınız bilmiyorum. Güya Müslüman olan insanlar var içimizde.
Hiç kimsenin alakadar etmez. Sizin Müslümanlığınız beni, benim Müslümanlığım sizi alakadar etmez. Ama savunduğunuz sistem yanlışsa buna yanlış deyin. Kendi karakterinizi ortaya koyun. Başkasının karakteri üzerine yürümeyin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi siyasi bir partiye üye değilim. Siyasi bir şeyim de yok ama herkesi güzelce eleştiririm. Çünkü yanlış yaptığı yerler var. Yanlış yaptığı yerlerde eleştirmeye devam edeceğim. Bununla ilgili bana yanlış gözle bakan insanlar olacaktır. Onların düşünce zayıflığı, öyle söyleyeyim. Biraz daha geniş düşünceler, biraz daha böyle zekice düşünseler aslında bunu olmayacağını görürler. Yapacak bir şey yok. O onların hamurunda var diyelim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Herkesi çok seviyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.